Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yeni bir bisiklet videosundayız. Bugün bisiklet videosu çekeceğiz. Kuzenim benim büyük bisikletim geldi köyden. Tam yaptırmadım. Ama gidonunu belki değiştiririm, belki değiştirmeyebilirim. Göster. Böyle bir bisiklet.
Beni de göster. <laughs>
Kuzenim şimdi bunu süreceğim diyor. Bakacağız.
Zaten biliyorum.
Bir kere ne denettirdim. Bin hadi.
Ama senin beni tutman gerekiyor bunu bilmem, bilmem için. Çünkü düşeceğim.
Bas ki. Bas bas. Gidona bas.
Bidon ne lan?
İşte gidon diyorum ya. Adı neydi onun?
Pedal.
Hadi git pedal.
Ya gidilmiyor.
Kendin basmıyorsun. Bak. Git git. Heh. Arkadaşlar yine yaklaştırma yapacağım.
Tamam.
Düşebilir ha. Ayağını pedaldan çekme. Bastırayım şöyle hatta. Tam kamera bulanık. Sildim. Şimdilik. Bir dakikada sileceğim arkadaşlar. Hı. Abone olup like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. on beş abonem olmuş. Düştü. Kasıyorum. Düşebiliyor bazen. Tam alışamıyor çünkü boyuna büyük geliyor. Ayağına bir şey olmuş mu? Kanıyorsa göstermeyek.
Çizilmiş.
Çizilmeden bir şey olmaz.
Ama acıyor.
Bisiklette bir şey var mı? <laughs> Yok tamam.
Yarın ben sana konuşmayacağım.
<laughs> Hadi.
Montum pislendi çünkü. Bisikletimle de konuşmayacağım.
<laughs> O zaman ben süreyim, sen beni çek. Kameramanlıkta iyisin zaten.
Ama, ama şöyle bir şey oluyor.
Ma.
Ben dönemiyorum.
Birazcık bağırarak konuş kanka.
Ben dönemiyorum.
Ne kadar da değil.
<laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bakın ben dönemiyorum bunda.
Ben yirmi bir vitesli bu arkadaşlar.
Ben de yirmi bir vitesle sürüyorum.
Koş. Hadi. Sen koş. Beni çekerek koş.
Ya Allah Allah. <laughs> Nasıl çekerek koşayım?
Veya bana dur. Yavaş gideceğim ileri.
<laughs> Çınar, sen bu videoların bazı yerlerini kırpıyor musun?
Hayır.
Neden?
Tutmaya gerek yok.
Allah Allah. Ya az yavaş git. Kameradan zaten uzak gözüküyor. <laughs>
Yaklaştırsana beni.
Tamam.
Dur göstereyim bir dakika.
Biliyorum yerine.
Öyle de değil.
Tövbe tövbe.
Göstereyim kanka. Bir dakika.
Oha. Ya ara üç dakika oldu.
Ya olur kankam. Kuzenime gösteriyorum. Kanka bak. Böyle değil böyle.
Biliyorum. Biliyorum.
Ama çok yapma, o zaman kötü durur.
Tamam. Şöyle.
Böyle yap, böyle yap.
Tamam.
Buradan çıkma işte.
<laughs>
Hastayım arkadaşlar. Burnum ne akıyor bazen.
Benim de aklıma ben çıkar çıktım dışarı.
Yürümene gerek yok. Oradan beni yaklaştırarak çek.
Tamam. <laughs> Ya aslında bu benim videomdu. Tam bir şey netleşmiyor şu anda.
Çek mesela bir. Normal kamera. Oldu.
Babalar sesi. Çınar incecik çubuk gibi kaldı. <laughs> Bir de bana hiç araba geliyor. <laughs> Çınar sen bana söylemiyorsun araba geldi, ben sana söylüyorum.
Ne?
Bak sen bana hiç araba geldiğini söylemiyorsun. Tam üç tane araba <laughs> eziliyordum.
Allah Allah.
Ben sana söylüyorum.
Ben duyduğunu duyuyorum. Geldim de o bisiklete.
Piyo. Arkadaşlar şu anda Çınar'ın peşinden gidiyorum. Ne manasını bilmiyorum ama. Ne bileyim öylesine gidiyorum işte. <laughs> Direğe çarpacağım. Çarpmadım. Çınar gözükmüyorsun. Heh.
Oradan çekilebilirim de zıplayacağım.
Üf. Bekle şuraya geçiyorum.
Beni çek beni. Kameramanım kuzenim. Parasını istediğinizi kameraman yapabilirsiniz.
Bedava ya. Oh ne güzel. Benim de böyle bir kuzenim olsa. Yok. Ya Çınar azıcık dur ya. Gözükmüyorsun.
Bu arada ben direğe yakın falan değilim. O kameradan öyle gözüküyor. Şu anda geçtim ben. Çınar'a da hiç yakın değilim şu anda. Çöpe de yakın <laughs> değilim. Yani yoruldum. Çınar az gel. Arabaya falan çok yakınmışım gibi gözüküyor ama aslında hiç yakın değilim. Ama Çınar ortalıkta yok. Heh geldi. Araba geliyor arkanda. Labacıbaş baba alem anam.
Yoruldum.
Ee, yani ben de yoruldum. beş saat beş de yok, yedi dakikada video çekiyorum.
Gözüm yaslanıyor bu bazen. Bayağıdır oyun videosu geliyor.
Arkadaşlar ben de Brawl Stars oynuyorum ama bu kaçıncı hesabım olduğunu hatırlamıyorum.
Bu beşinci veya dördüncü hesabı.
Bekle benim göster. Arkadaşlar normalde bakın benim bir, iki tane cirin gibi kız arkadaş, kız kardeşim var. Onlar benim oyunumu siliyorlar. Ben onları bir güzel dövüyorum. Şimdi tabletim servise gitmişti. Brawl Stars'ım silindi. Yani bu kadar. Aslında Çınar'la bir video atarız.
Mesela kendisiye demir bir set gelecek yeni. Onu direkt alacağım zaten.
Arkadaşlar bu ne oldu biliyor musunuz? Destansı'dan ne çıkarttı biliyor musunuz?
Kenji.
Kenji çıkarttı ve ben efsanevi geliyor. bir milyon para çıkartıyorum. Bu ne lan?
Arkadaşlar ben şanslıyım.
Bir dakika. Amber
Destansı, destansıdan yine şöyle yengeç miydi ne karakterini de çıkardım.
Green.
Zuzu'yu da çıkardım. Zuzu'yu ben kredilerle aldım.
Bir dakika. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Ben ne zaman bana efsanevi gelse para, kredi, bilmem bir bok geliyor ama Amber falan hiç gelmiyor efsanevi geldiğinde.
Bana da öyle bazen.
Amber en iyisi ya. Amber kral. Kral.
Ee, sen biraz da sür hadi.
Bu sefer ben seni tutmayacağım. Kendim bineceğim.
Arkadaşlar ben çok inat bir kız olduğum için ve bunu da Çınar bildiği için bilmiyorum. Bir şeyler hissediyor Çınar.
O mutlu Demet. Ben yine donuyorum kulaklarım. Ne hastayım da. İncecik altımda bir...
Ya Allah Allah, şunu yapsana, olmuyor.
Onu vurmayı da mı bilmiyorsun? Bunu yapmayı bilmiyor. Bak. Hep bu. Biraz hızlı vuracaksın.
Güzel oldu lan. Ben nasıl gideceğim?
Bir dakika, araba geliyor. Kendim bineceğim.
Şapkamı indireceğim, arabaları göremiyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Nasıl bineceğim lan? Ben buna binemem ki. Vites batar söyleyeyim. <laughs>
Hadi ben tamam seni de tutuyorum hadi.
Tut lan sıkı tut. Tut sıkı tut.
Hadi pedala basman lazım oradaki.
Allah Allah.
Hadi. Dönmelerde. Ben de sana yaklaştıracağım burada. Gece saat kaç? Akşam hatta. beş, beş kırk beş. Ağlama, geliyorum ağlama.
Sanırım ben yokum bu videoda.
Her zaman sen de düşüyorsun iki defa ya.
<laughs> Ama
Anlamıyor ama yavaş da düşüyorsun.
bak şimdi ne oluyor biliyor musun? Gidiyorum. Bir gelirken biri beni sanki itiyor.
İşte dönerken dönerken sen yapmayı unutma pedalı çevirmeyi.
Çeviriyorum.
İyice bastıracaksın ama dönerken. Pedala. Tamam tamam hadi uçayım bir kere gel de. Gel. Buradan çek gel, tamam gel gel geç. Ha gel.
Bak ama biri beni itiyor.
İstersen kendini böyle motor yarısındaymışsın gibi yapma. Tabii öyle olur. Buradan tut mesela yerden böyle.
Niye lan?
Böyle.
Ay.
Uçacağım çünkü.
Bana gelmesin. Çınar.
Ne oldu?
Çok.
Ee, öyle dur.
Bana gelmesin söyle kendine. Hadi. Çınar gelene kadar yarım saat geçiyor. Geçti. Bir saat oldu.
Çek öyle.
İki buçuk oldu. Üç oldu. Üç buçuk oldu. Geldi.
Ne baba?
Gelişi yeter bile çok uzaklar. Üf, arabalar geçip geçip durmayın ya. Saat kaç oldu da geçiyorsunuz? Çınar. Niye bulanıksın? Bekle. <gasps> Gelme lan bana.
Ya ya.
Çınar.
Güzel olmuştur inşallah. Zıpladığım güzel.
Zıpladığından iyiydi de. Tekrar mı bir yapsak?
Ne?
Tekrar yapak mı?
Niye?
Eğlenceli.
Bakayım.
Bak.
Ekrana bakacağım. Kendini ne çekmedin değil mi?
Kendini çekmedi.
Tamam, videoyu izleyeceğim ben de.
Ne de olsa izleyecek arkadaşlar. Şu anda kendimi çekmiyorum zaten.
Oğlum yazdı. Oo, babam oradan birden kızdı.
Aslında ben de mi bu... Ne yaptı?
Kızdı.
Çınar Allah aşkına şu düdüğünü bir tane öttürürsen.
Tamam baba.
Hadi ya evlere dağılak hadi.
Tamam on beş. Bayağı uzun olacak.
on üç dakika. on üç dakika.
Az benim mesela kırk beş dakikalık bir video var.
Arkadaşlar ben gitmeyeceğim. Allah Allah niye bu bulanık gösterip gösterip duruyor? Ha.
Babam gitti mi?
Evet.
Tamam çekil. Ben yine
<clears throat> Arkadaşlar Çınar'ın tableti çok ince olduğu için ben hiçbir şey tutamıyorum. Bir de Çınar'ın tabletini oynarken yüzüklerimi çıkartmam gerekiyormuş. Çiziliyormuş. Neymiş? Kılıf takmıyormuş. Neyse. Esma? Ya hadi Çınar ya. Üşüdüm. Ne?
Kaldırımdan yine çekil.
Bu sefer bu tarafa geçtim. Çınar ödevlerini yaptın mı? Yarın okul var. Çınar!
Ne oldu?
Ödevlerini yaptın mı? Yarın okul var.
Bu da sonuncu zıplama.
on beşinci dakika. Arkadaşlar size bir şey sormak istiyorum. Sizce biz, siz bunu izliyor musunuz? Siz bunu izlemeniz imkansız. Çünkü kötü oluyor videolarımız.
Gel hadi.
Ben öyle düşünüyorum.
Bu video kuzenim bisiklet sürecek videosu olacaktı.
Güya ama ben hep itildiğim için ve düşüldüğüm için ben kendimize döndürelim şimdi.
<laughs>
<laughs> Ya. Yerim kırıldı.
Arkadaşlar paten süreceğim mi bu tur?
Ee, şimdi arkadaşlar ben paten süreceğim.
Veya ben bir patlak tekerde ayağa kalkayım küçük bisiklette.
Yok ya, dondum zaten.
Bir tur hadi ayağa kalkayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bir şey söyleyebilir miyim? Ee, biz yarın okuldan geldikten sonra belki paten videosu gelebilir. Ya da park videosu da gelebilir.
Park videosu kesinlikle gelmeyecek.
<laughs> Neden?
<laughs>
Çünkü arkadaşlar Çınar'ın tabletini parkta çaldırır bak. Adım kadar eminim. Niye?
Ay yok ya, izlenme almaz o kadar. Beni bu buradan çek mesela, ayağa kalk bisikletle giderken.
Park videosu.
Küçük bisikletle ayağa, küçük bisikletle ayağa.
Arkadaşlar bu bisik bisikletin yarısı. Bakın yani bu kadar. Şurada benim patenlerim. Aşkı pançkelalarım.
Beni çek, beni, beni.
Patenimi çekiyorum.
Beni çek.
Yalan söyledim.
Hadi.
Labıcım.
Ayağa kalk.
Bir dakika, bulanıksın. Kalkma ya falan ha.
Ne? Yine mi yaptın?
Aynen yine bulanıksın.
Tamam.
Çınar.
Arkadaşlar farklı. Tam olmadı ya.
İyi tekrar yap.
Tekrardan.
Hadi. Üşüdüm ya. Bak bak bu kamera niye böyle yapıyor hem? Tamam. Kalk. Arkadaşlar biz eskiden bu bisikletle ne kadar hareketler yapardık. Şimdi buna alıştıracağız.
Arkadaşlar ver bana kamerayı.
Öne tut.
Arkadaşlar bu kadardı. Hepinize bay bay.
Bak. Ya bizim kapanışımız bu değil. Bye bye.
Bye.